Merhaba arkadaşlar. Şu an kullanıcıların problemi arasında yer alan U S B kablosundan veri aktarımını anlatacağım. Arkadaşlar çok basit bir yöntemim var. Normal şarj kablomuzu, Xiaomi'nin şarj kablosunu taktığımız zaman direkt şarj alıyor görünüyor. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle ekranı, ekranın sağ köşesinde ama bilgisayarın sağ alt kısmında aygıt, aygıt sembolü falan çıkmıyor. Arkadaşlar bilgisayarın kısmına girdiğimiz zaman telefonu görüyor fakat içindeki dosyaları göstermiyor. İçine girdiğimiz zaman klasör bomboş ve herhangi bir dosya aktarımı yapamıyoruz. Arkadaşlar bunun yöntemi gayet basit ve kolay. Şu şekilde telefondan da göstereceğim sizlere. Bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümümüze giriyoruz telefondan. Ayar, ayarlar bölümünden ek ayarlara giriyoruz. Ve oradan aşağı doğru kaydırıyoruz. Geliştirici seçenekler bulunuyor. Ona tıklıyoruz. Burada telefonun geliştirici seçenek ayarları var. Yani hata ayıklama, V S modları falan. Şöyle söyleyeyim. Buradan U S B hata ayıklama modunu açıyoruz. Ekranda bize bir dokuz on saniyelik bildirim veriyor. Herhangi bir riski kabulleniyor musunuz falan gibisinden. Önemli bir şey değil bu. Bunu kabul ediyorsunuz. Tamam diyorsunuz, açıyorsunuz. Bundan sonra aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Aşağıda varsayılan U S B yapıl-, yapılandırması. Burada önemli olan şu. Siz de büyük ihtimalle ya bu Xiaomi'lerde fabrika çıkışlarında, yani fabrikadan ilk çıkışlarında veri aktarımı yok ayarında gönderiliyor. O yüzden bu ayarı yapmanız lazım. Dosya aktarımı veya başka bir fotoğraf aktarma işlemleri falan yapma, yapabilmeniz için. Buradan dosya aktarımını seçiyorsunuz ve aygıt, buradan çıkıyorsunuz. Aygıtınız ondan sonra bilgisayarı buluyor arkadaşlar.